Şehir, sadece taşın toprağın birleşimi değildir. Her cadde, her gölge adeta bir dua gibidir. İstanbul, zamanı yoğuran bir nefestir. Yedi tepenin üzerinde yükselen bu ebedi şehir, bin yılın hatırasını hala sessizce taşımakta. Bu şehir kedilerini de yalnız bırakmaz. Çünkü merhamet taşın, toprağın arasında değil, insanın yüreğinde saklıdır. İstanbul'un camileri sadece birer ibadet mekanı değildir. Apayrı kültürlerin, dönemlerin ve inançların harmanlandığı mimari anıtlardır. Sanat burada sadece süsleme değildir, inanç ve estetik anlayışıdır. Mekanın kendisi kadar ışık da önemlidir. Pencerelerden süzülen ışık sadece içeriği aydınlatmaz burada, ruhları da aydınlatır. İznik çinilerindeki maviler, taş işçiliğindeki sabır, hat sanatındaki zarafet ve daha niceleri. Burada hepsi bir araya gelir ve birlikte yaşamanın mümkün olduğunu hatırlatır bize. Avlularda bambaşka diller konuşulsa da ayakkabılar aynı eşiğin önünde bırakılır burada.
Bu şehir her zaman çok sesli oldu. Bu çok seslilik camilerde sessizce tezahür bulmuştur. İstanbul'un camileri geleceğe dair mesaj verirler. Beraber yaşamak mümkün.
أشهد أن لا إله إلا الله.